Merhaba, ben Ebru.
Merhaba, ben de Hande.
Bugün Cesur Adımlar'da aslında bu ara biraz dengelenmeye ihtiyacım var sanırım.
Aslında bugün ben de tam bu konuyu konuşmak istiyordum. Bugün birazcık nefesten bahsedelim istiyorum.
Harikasın.
Dengelenmek için en ana çalışmalardan birisi de nefes.
Aynen öyle, süper.
Bugün burada özellikle seninle de paylaşmak istediğim nefesin değeri ve önemi. Aslında nefes bizim bedava yaşam kaynağımız, fakat biz bunu ne kadar verimli kullanıyoruz ve ne kadar vücudumuza faydalı olarak değerlendirebiliyoruz. Bir kendine bakmanı istiyorum. İlk önce şöyle bir 2 saniye dur, gözlerini kapat ve 2-3 tane nefes al. Dinle kendini. Gerçekten nasıl nefes alıyorsun? Nefes vücudunda nerelere yayılıyor ve yeterince nefes alabildiğini fark edebiliyor musun? Derin bir nefes al. Bir nefes daha al. Ve yavaşça gözlerini açabilirsin. Bilmiyorum sen neler fark ettin ama ben bu çalışmayı ilk yaptığım zaman sadece ve sadece boğazımın biraz daha altına nefes aldığımı fark etmiştim ve o anda aslında bir aydınlanma anı yaşadım. Sağlıklı nefes almak demek aslında bize öğretilen, bize gösterilen birçok şeyden biraz daha farklı. Onun için bu konuyu burada bugün birazcık daha detaylandırmak istiyorum. Bizler aslında doğru nefes nasıl alınırı çok merak ediyoruz ve doğru nefes, doğru nefes olarak anlatılan birçok durumlar var. Ama mühim olan sağlıklı nefes alabilmek. Sağlıklı nefes almak da aslında birçok farklı tekniği bir arada çalışarak, birçok farklı tekniği vücuda öğreterek farklı farklı çeşitli nefesler alabilmek anlamına geliyor. Biz bir nefes alışkanlığı geliştiriyoruz ve o nefes alışkanlığıyla birlikte uzun seneler tek tip nefes alarak kendimizi kısıtlıyoruz. Aslında o kadar çok nefes tekniği var ki birçok nefes tekniğiyle aslında alan açabilmek, vücudumuzu rahatlatabilmek, nefesimizi esnetebilmek, nefesimizi açabilmek gerekiyor. İşte bunların üzerine dengelenmek ve arınmak bununla birlikte gelecek şeylerden birisi. Nefes aynı zamanda tabii ki fiziki bedenimize de çok faydalı. Fiziki bedenimizde zaman zaman çok depresif olduğumuz anlar yaşayabiliyoruz. Anksiyete yaşayabiliyoruz, panik atak yaşayabiliyoruz.
Aynen öyle.
Bağışıklık sistemimiz düşebiliyor. Dolaşım sistemimizde bir takım sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Sindirim sistemi problemleri zaten ana konulardan bir tanesi. Hatta cildimizde hastalıklar oluşmaya başlıyor. İşte bu bahsettiğim konuların hepsine sağlıklı nefes almakla ulaşabilmemiz çok mümkün. Neler yapmamız lazım?
Evet, bu çok değerli bir soru. Nasıl olacak? Nasıl çalışacağız? Neler yapacağız bunun için?
Çok çeşitli teknikler var. Arınmak için farklı teknikler var, dengelenmek için farklı teknikler var. Yüzlerce teknik var aslında.
Teknikleri öğrenmek çok değerli fakat teknikleri öğrendikten sonra bunları eğer kullanmıyorsak, bunları eğer her günlük rutinimizin içine yerleştirmiyorsak yine orada bir sıkıntı yaşamamız çok mümkün. Mühim olan alışkanlıklarımızı geliştirerek farklı farklı teknikleri gün içinde sürekli kullanabiliyor olmak.
Bu alışkanlıklar nasıl gelişecek? O da kolay bir iş değil yani. Hani insanların alışkanlıklarını geliştirmek için biz de çok ciddi çalışmalar yapıyoruz ama o sistemi nasıl oturtuyorsun, nasıl sağlıyorsun insanların alışkanlık kazanmasını?
Evet, bu çok önemli bir konu. Teşekkür ederim aynı zamanda sen bu soruyu sorduğun için. Zaten yaptığım çalışmaları genellikle 4 haftaya yayıyorum. Ve bu 4 haftalık çalışmalar içerisinde sürekli hatırlatmalar yapıyorum ve hatırlatmalar yapılmasını istiyorum. Gerek telefona bir anımsatıcı koyarak, gerek postitlere yazıp bir yerlere yapıştırarak sürekli nefes almayı hatırlatacak, farklı nefes tekniklerini uygulamayı hatırlatacak bir takım çalışmalar yapmalarını istiyorum. Ve o yüzden de 4 hafta gibi uzun bir süre tutuyorum ki her gün birbirimize destek olarak nefes alışkanlıklarını hatırlamak, nefeste farklı farklı teknikleri bir araya getirerek bir günü geçirebilmek adına her gün çalışmaların yapılmasını sağlamak için böyle bir şey yapıyorum. Ve rutine girdikten sonra zaten artık yavaş yavaş insan onu da bir alışkanlık haline dönüştürmeye başlıyor ve o alışkanlıkla birlikte artık hayatında nefesi daha fazla, nefes farkındalığını daha fazla deneyimliyor olmaya başlıyor.
Harika. Yani aslında hani tekrar alışkanlık için 21 gün ve daha da ötesi gerekiyor ama 21 günü tamamlayıp bir de üstüne inşaatı devam ettiriyorsun aslında.
Aynen öyle. Tabii ki alışkanlığımızı değiştirmek için ilk süre, ilk verilen süre, nöron yollarımızın oluşması için gerekli olan süre zaten 21 gün ama dediğim gibi mümkün olduğunca süreyi uzun tutuyoruz ki her gün, her dakika nefesi hatırlatacak bir şeyler olsun ve artık alışkanlık iyice yerleşsin ve kemikleşsin, kemik bir yapı oluşsun diye.
Peki bu çalışmalara katılan insanların bu çalışmaların sonunda kazançları ne oluyor? Yani hani katıldım değil mi? Hani mesela ben bu arada katıldım tabii ki, çok büyük de faydalarını gördüm kendi hayatımda ama programa katılan insanlar bu bir ayın sonunda ne kazanmış olarak çıkıyorlar oradan?
Birincisi ruhsal olarak kendilerini çok daha dengelenmiş, çok daha rahatlamış, hatta özgürleşmiş ve huzurlu fark ettiklerini söylüyorlar. Bununla birlikte fiziksel yapılarında bir takım hastalıkların iyileştiğini, bir takım rahatsızlıkların dönüştüğünü ve çok daha sağlıklı bir vücuda sahip olduklarını belirtiyorlar. Ki bu zaten nefesin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Nefesle birlikte biraz önce de söylediğim gibi bizim yaşam kaynağımız.
Biz bu yaşam kaynağını iyi kullandığımız takdirde vücudumuzun dengelenmesi, iyileşmesi, şifalanması, dinginleşmesi hepsi çok kısa zamanda mümkün. Ama yeter ki belli rutinlerle sürekli kendimizi hatırlatarak alışkanlıklarımızı değiştirelim. Yeni alışkanlıklarla birlikte nefesin vücudumuzda yayılımını arttıralım ve ondan sonra da kendimize bunu sürekli hatırlatalım. Nefes aynı anda anda kalmamızı sağlıyor. Ana odaklanmamızı sağlıyor. Anı gerçekten deneyimlemeyi sağlıyor. En önemli konulardan, en önemli deneyimlerden birisi anda kalma çalışmalarında aslında nefestir. Nefesin girişini ve çıkışını, vücudumuza alışımızı ve çıkışını fark ettiğimiz zaman aslında o anı gerçekten deneyimliyor olduğumuzu fark ederiz. İlk seferlerde hemen çok kısa bir zamanda sürekli anda kalmak veya sürekli anı deneyimliyor olmak mümkün olmayabilir ama zaman içerisinde bunu oturtmak, bunu daha uzun sürelere yaymak mümkün. O yüzden de nefes ayrıca bu konuda da çok destekleyici bir kavram.
Muhteşemmiş. Peki hani bir aylık grup çalışmandan bahsettin. Bunu ayrıca hani birebir yapıyor musun çalışma olarak?
Birebir bir takım çalışmalar yapıyorum. Evet, tabii ki bu nefes tekniklerinin içerisinde olan farklı farklı teknikler var. Bu tekniklerin bazılarını birebir deneyimliyor olmak çok daha değerli. Ama grup çalışmalarında nefes tekniklerinin genel hatlarıyla her bir gün farklı bir şey olmak üzere, hatta farklı birkaç tane nefes tekniği olmak üzere çeşitli nefes tekniklerini birebir hayata sokmak adına çalışmalar yapıyoruz.
Evet, bir de tabii grup çalışmalarında insanların birbiriyle paylaşımları falan da çok keyifli oluyor. Daha çok yolda tutuyor, değil mi?
Evet. Bazı farkındalıkları paylaştıkları zaman diğer kişilere farklı bir şekilde ilham olma şansı çok fazla.
Evet, muhteşem.
Açık konuşmak gerekirse ben bile bazı noktalarda hiç bugüne kadar yaşamadığım şeyleri karşı taraftan duyduğum zaman bana da çok ilham olan şeyler oluyor ve çok keyifli zaman geçiriyoruz. Ama nefesin tabii ki en önemli konusu alışkanlıkları değiştirmek ve yeni alışkanlıklar da edinerek nefesi açmak, nefesi daha fazla vücuda yayacak hale getirmek ve nefesin değerini, önemini hayatına katmak. Sen de yapabilirsin. Bundan sonra bir adım at ve nefesi hayatına al.
Harikasın. Ben de dengelenmek için Hande'den öğrendiğim nefes tekniklerini hemen tekrar yaşamıma aktarmaya başlayacağım. Harikaydı. Çok teşekkürler muhteşem bilgiler için Hande.
Ben teşekkür ederim. Gayet keyifli bir konuydu zaten. Her zaman da konuşmayı çok sevdiğim, en çok da keyif aldığım konulardan bir tanesi.
O zaman bizi takip etmeye devam edin. Lütfen abone ol aşağıda. Kanalımıza abone ol ve zili tıklamayı unutma. Daha çok güzel konularla karşında olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kal.
Cesur adımlarda kal.